40 bine yakın ihtiyaç varken şu anda 80 bin kişiye ihtiyaç varmış.
Hı hı. Gitgide çoğalan bir sayı.
80 bin kişiye, bu sektörde 80 bin tane insana ihtiyaç söz konusu şu anda ve işe başlama maaşları ise 2400 dolar civarından başlıyor.
Evet. Hı hı. Öyle mi?
Yani çok güzel rakamlarla iş bulma imkanları var.
Çok güzel rakamlar. Üniversiteyi bitirdikten sonra da işsiz kalma korkusu olmayacak, değil mi?
Kesinlikle yok, kesinlikle yok ve çok tatminkar bir maaşla işe başlayıp çok kısa sürede daha iyi rakamlara çalışma şansı buluyorlar.
Evet. İlgi nasıl Denizcilik Fakültesine?
Oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Fakat bu yıl daha da iyi olacak. Çünkü biz bu alanı, Denizcilik Fakültesini ciddi anlamda önemsiyoruz.
Hı hı.
Ve biz artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Yakın Doğu Üniversitesi Denizcilik Fakültesi mezunlarının artık aranır duruma geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Buradaki hocalarımızın büyük bir kısmı zaten uzak yol kaptanıdır. Onların aracılığıyla aranır duruma geldiklerini biliyoruz ve üniversitemiz bağlantılarıyla ve biz elimizden geldiği kadar daha çok mezun vererek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bu anlamda da bir cazibe merkezi haline getiriyoruz.
Evet.
Getirmeyi amaçlıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun, var olun geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Herkese çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Doktor Fevzi Kasap bugün konuğumuzdu. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.